Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma ilk defa uğradıysanız kanalımda sizler için birbirinden lezzetli, birbirinden pratik tarifler paylaşıyorum. Ve bugün de hem çok kolay hem de bereketli, misafir masalarınıza da çok yakışacak fırında tavuk şiş yapacağız. Buyurun tarifimize başlayalım. 3 adet tavuk bonfile kullanacağım tavuk şişler için ve aralarına yağ ekleyeceğim. Şöyle kuyruk yağım var 150 gram kadar. İlk önce bunları doğramakla başlıyorum. Çok küçük olmayacak şekilde biraz iri kare şeklinde doğrayacağız. Kebaplık şekilde doğrayacağız. Çok küçük olursa tavuk göğüslerimiz kurur. Çok çabuk kurur. Ve çöp şişe de gelmez. Hala benimkisi biraz sert. Buzu hala tam çözülmemiş. Hemen bunları doğruyorum. Bakın sizlere de boyutunu göstereyim. Ben boyutunu şu şekilde doğruyorum. Çok da küçük olmayacak şekilde doğruyorum. Ne çok büyük ne de çok küçük. Hafif kare ve çöp şişe gelebilecek şekilde büyük doğruyorum. Kuru olmasın diye. Evet, üçüncü tavuk bonfilemi de yine doğruyorum aynı şekilde. Şimdi yağımı da alıyorum. Böyle aralara takacağım ki kuru kuru olmasın. Şimdi tavuğumuzun üzerine 2 yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve 1 tatlı kaşığı kadar tavuk baharatı, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kadar kırmızı pul biber, yarım çay kaşığı yeni bahar, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 çay kaşığı kimyon ekliyorum.
Bu baharatlarla lezzetli olmamasına imkan yok zaten. Hepsi tavuğun çok sevdiği baharatlar. Bir tatlı kaşığı kadar salça ekliyorum. 3 diş doğranmış sarımsak ekliyorum. Şimdi tavuğumuzu iyice karıştırıyorum. Burada salçayı iyice özlemek için yoğurdu, baharatları iyice bir araya getirmek için elimle karıştırmak zorundayım. Marinesi o kadar güzel oldu ki yani damaklarımızı şenlendirecek bir tarif oldu gerçekten. O mangal lezzetini, köz lezzetini yakalayacağız. Sıvı yağıyla, baharatlarıyla, sarımsağıyla, salçasıyla zaten mangal lezzetinde olacaktır. Çünkü terbiyesi, marinesi çok güzel oluyor şu anda. Evet, tavuğumuz gayet güzel soslandı, marine edildi. Her şeyi gerçekten dört dörtlük oldu. Mangal lezzetini verecek bize bu baharatlar. Mangal lezzetinde olacak. Zamanınız varsa üzerine bir streçle kapatıp yarım saat dinlendirirseniz çok çok daha güzel sonuç elde edersiniz. İçine işler marine. Ben de şimdi yarım saat dinlendirmek için buzdolabına kaldırıyorum. Evet, tavuğumuz yarım saat boyunca dinlendi. Böyle çöp şişlerim var. Bunlarla şimdi saplayacağım. Tavuklarımı hazır edeceğim. 2 tane tavuk, bir tane de yağ saplıyorum hemen. İlk tavuk şişimiz hazır gördüğünüz gibi. Evet, tavuklarımızı çöp şişlerimize saplıyoruz. Tam ortalı olacak vaziyette normal şişe saplar gibi, mangal yapar gibi biz de saplıyoruz burada. Bu şekilde hepsini saplayacağım.
Evet arkadaşlar, tavuk şişlerimiz hazır. Şöyle sizlere de göstereyim. Bakın mükemmel oldu. Çok bereketli ve bir o kadar da gerçekten yapımı kolay ve zevkli. Çok lezzetli oluyor. Şimdi bunu daha geniş bir tepsiye dizeceğim ki hamurlaşmasın, birbirine yapışmasın, böyle üst üste olmasın diye. Fırın tepsime yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, tavuk çöp şişlerimiz hazır. Gördüğünüz üzere böyle klasik fırın tepsilerimize dizdim. Çok da güzel oldu. Mangal görüntüsünde oldu gerçekten. Ve şimdi tam mangal keyfini yakalamak için şöyle boş kalan kısmına yazdan ayırdığım, derin dondurucuma kaldırdığım yeşil biberim, domatesim, kapya biberim ve sarımsağım var. Bunları da ekliyorum. Gerçekten çok yakışıyor. Köz lezzetinde oluyor bunlar da. Sizler isteğinize göre patates, soğan falan da ekleyebilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Şöyle bakın, aralarına sarımsak da yerleştiriyorum. Gerçekten kokusunu da veriyor. Çok güzel oluyor. Yeşil biberlerimi de şöyle ekliyorum yine. Hala görüyorsunuz buzlu. Kapya biberlerimi de yine aynı şekilde yerleştiriyorum. Pişirmeye göndermeden önce de şöyle tuz eklemesi yapıyorum. Tıpkı mangalda yaptığımız gibi, mangal yaparken nasıl tavukları dizer dizmez tuz atarsak buna da aynı şekilde yapıyoruz ki lezzeti bir bütün olsun ve sebzelerimi de şu şekilde ekledim. Ve ikinci püf noktamızda üzerine yağlı kağıt sereceğiz ama ıslatıp suyunu sıkıp böyle o şekilde sereceğiz ki tavuklarımız pişerken yanmasın. Ve sebze de çok sayıda eklediğim için bunlar da kara kara olup hemen yanmasın. Bunu fırından çıkarmadan son 15 dakika çekeceğiz ki üzerisi güzel kızarsın diye. Fırınımıza gönderebiliriz. 200 derecede alt üst ayarda önceden ısıtılmış fırınımıza bir 20 dakika bu şekilde pişecek. Son 15 dakikasından da yağlı kağıdımızı alacağız. Şimdi fırına verebiliriz. Evet arkadaşlar, yaklaşık 20-25 dakika kadar alt üst ayarda bu şekilde pişti. Şimdi şöyle yağlı kağıdı kaldırıyorum artık. Tekrar bir 10 dakika alt üst ayara yine pişmeye gönderiyoruz. Hem sebzelerimiz kızarsın hem de üstü kızarsın tavuklarımızın, daha bir mangal lezzetinde olsun diye 10 dakika daha pişirmeye gönderiyoruz.
Evet arkadaşlar, tavuk çöp şişlerimiz piştiler. Yapımı kolay, lezzeti mükemmel, harika bir tarif oldu. Çok da pratik, gördüğünüz gibi hazırlaması. Nar gibi kızardılar. Şöyle sizlere de yakından göstermek istiyorum. Nar gibi kızarmış arkadaşlar, görüyorsunuz. Yağı üzerinde kuyruk yağı eklediğim için de aralarına birer tane daha enfes oldu, daha lezzetli oldu. Hiçbir şekilde pişirme tekniğiyle, marine tekniğiyle ve arasına kuyruk yağı eklediğimiz için siz zorunda değilsiniz ama eklerseniz daha da güzel olur. Hiçbir şekilde de kuru olmadı. Lezzetine tam puan vereceğiniz bir tarif oldu. Evet, şöyle yakından da göstereyim sizlere. Bakın lokum gibi oldu. Gerçekten şöyle içinde göstermek istiyorum. Tel tel, hiç kuru değil zaten. Bakın görüyorsunuz, kuyruk yağı eklediğimiz için de harika oldu. Bu lezzetli tarifi evlerinizde denerseniz kanalıma abone olmayı, değerli yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın derim. Bir sonraki lezzetli tarifimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.